Merhabalar. Harika bir tatlı tarifiyle geliyorum. Benim annemin haşhaşlı revani tatlısı. Bunda yoğurt, süt kullanmayacağız. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. 2 su bardağı şeker kullanıyoruz. 3,5 bardak da su ekleyeceğiz. Bardağımın küçük olduğuna bakmayın. Akıllarda soru işareti kalmasın diye şöyle ölçülü bir bardakla tam olarak ölçtüm. Bardağım klasik su bardağı ölçüsü tam 200 mililitre. Hiç soru işareti bırakmayalım. 2 su bardağı şekerin üzerine 3,5 su bardağı suyumu da ekliyorum. Revanime başlamadan önce şerbeti hazırlıyorum. Bunu kaynamaya ocağa bırakıyorum. Sadece 5 dakika kaynatıp altını kapatacağım. Soğumaya alacağım. 2 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su ekledim. Şöyle 4-5 damla da limon damlatıyorum ve ocağıma alıyorum. Revanimi hazırlarken şerbetim 5 dakika kaynatacağım şeker eridikten sonra. Haşhaşlı revanimizde 5 tane yumurtamız var. Onları kırıyoruz. Bu arada ben size tatlım hakkında da bilgi vereyim hızlıca. Bu revani benim annemin tarifidir. Bunda yoğurt ve süt yok. Sütsüz, yoğurtsuz bir mavi haşhaşlı revani yapacağız sizlerle bugün. Ramazan'da da iyi gidecek bir tatlı. Hemen önce yumurtamızı çırpıyoruz. Yumurtaları iyi köpürtmek önemli. Şekerle de bir miktar çırpacağız. Evet, şekerimle yumurtamı da çırptım. Bir su bardağı da sıvı yağımı ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Üzerine irmiğimi döküyorum. Bir bardak. Onu da bir karıştırıyorum.
Bu aşamada fırınımın altını açıyorum. Fırınımı ısınması için 170 dereceye ayarlıyorum. Artık bunu bir kenara alalım. Spatula ile işlemimize devam edelim. Unumu ekleyeceğim ama her zaman önerim ununuzu mutlaka eleyerek kullanın. Daha iyi sonuç alacaksınız. 1 su bardağı unumu da ekledim. Ununla birlikte 2 paket kabartma tozumu da ekledim. Birlikte karıştıracağım. Kabartma tozunuzu da elemenizi tavsiye ederim. Bunları şöyle çırpmadan karıştıralım unumuzu. Evet, çırpıcı kullanmayalım unumuzu karıştırırken. Elimizi bu şekilde çırpıp havalandırarak karıştıralım. Un ve kabartma tozuyla çok çırpmıyoruz zaten. Üzerine de yarım su bardağı mavi haşhaştan ekliyorum. Bundan çok az, böyle bir bardağın içinde bir parmak kadar ayırdım. Üzerine süslemek için kullanacağım. Haşhaşımı da ekledim. Revanimiz için şöyle dikdörtgen bir borcam kullanıyoruz. Bir miktar yağla yağlıyorum kenarlarını ve dibini ve revani kekini artık içine döküyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla güzelce eşitliyorum. Şöyle biraz yerleştiriyorum tatlımı. 170 derece önceden ısıtılmış fırına sürüyorum. Yavaş yavaş ağır ağır kızarana kadar pişiriyorum. Ben revanimi hazırlarken şerbeti de oldu. Şerbetini de soğumaya bırakıyorum. Tatlımız ilk sıcağını attıktan sonra ılık şekilde de bu da ılınmış olacak. O şekilde şerbetleyeceğiz. Bakın kekim 20 dakikası oldu revanimin. Görüyor musunuz nasıl üstü pişti ve kabardı. İlk 20 dakikanız dolmadan sakın fırınınızı açmayın. Kabarmasını durdurmuş olursunuz. Şöyle bir göstermek istiyorum. İçinin de kontrolünü bakın açtığım için çöküşmeye başladı.
Ben bunu biraz daha kısacağım hatta. Benim fırınım bile yüksek geldi şuna. Altının ve içinin de biraz daha pişmesini istiyorum. Kürdan yardımıyla kürdanı batırıp pişip pişmemişliğini kontrol edebilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa. Bir 5 dakika daha ben dursun istiyorum. Tatlımı fırından çıkarttım. İlk sıcağı çıktı. Şöyle bir 5-10 dakikadır dışarıda bekletiyorum. Hala çok sıcak. Şerbetini vermeden önce kenarlarını şöyle bir bıçak yardımıyla kurtarırsanız daha kolay servis yaparsınız. Şu anda hiç herhangi bir kesme yapmıyorum. Kenarlarından yavaş yavaş şerbetimi vermeye başlıyorum. Şerbetim de şu anda şöyle göstereyim size. Bakın parmağıma ısısını dayanacağı ılıklıkta. İlk önce kenarlarına içirin şerbetinizi. Ortası zaten şerbeti alacaktır. Bunun üzerine bir de krem şantiden sos yapacağız. İsteyen böyle de tüketebilir. Ve servis yapmadan önce bunu böyle bir gece dinlendirip sonra krem şantisini üzerine verirseniz, sürerseniz daha lezzetli bir tatlınız olacaktır. Ben öyle size çekimini yapacağım ama o şekilde yapmayı planlıyorum. Bu gece bir gece dolapta bu şekilde bekleteceğim. Size çekimini öyle yapacağım. Bunu bu şekilde dinlendiriyoruz. Şerbetini verdikten sonra ilk sıcağı çıkması için beklettikten bir müddet sonra mutlaka streçle sarın veya üzerine bir tepsi yardımıyla kapatıp o şekilde bekletin ki içini çekmesini, üstü kurumasın. 1,5 bardak soğuk süt ile çırptığım 2 paket krem şantimi, 2 paket krem şantimi 1,5 bardak soğuk süt ile çırpıp hazırlıyorum. Tatlımı dünden dolaba koydum. Dün geceden hazırladım, koydum. Krem şantimi de hazırlayıp 2-3 saat dolapta bekletip o şekilde üzerine süreceğim. Krem şantimi biraz dolapta bekletmeye alıyorum. Biraz katılaşsın istiyorum. 1-2 saat. Sonra üzerine dökeceğiz. Evet, tatlımız da şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Vakti olan, isteyen bunu bu şekilde streçleyip buzdolabına kaldırabilir. Bir gece dinlendirip sonra servis yapmadan 3-4 saat önce krem şantisini Üzerine sürüp servis yaparsanız daha tatlınız güzel olacaktır. Ben bunu bu gece dinlendireceğim. 1-2 saat dolapta dinlendirdiğim krem şantim hazır. Hemen onu şimdi tatlımın üzerine sürüyorum. Benim tatlımı sakladığım şöyle bir kabım var. Tatlımı bir gece dinlendirdim. Bunu artık son halini, son şeyini veriyorum. Şöyle bir bıçak ve spatula yardımıyla tatlımın krem şantisini yaydırdım üzerine. Eminim ki siz benden daha düzgün yapabileceksinizdir. Ben biraz bu konularda aceleci davranıp sabırsız davranıyorum. O yüzden çok o aceleciliğim işime <laughs> yansıyor kötü bir şekilde, bazen bozabiliyorum. Ayırmış olduğum, daha önceden ayırdığımda haşhaşını üzerine serptim. Tatlımı şöyle bir kenarını daha önce kaldırmıştım zaten ama dilimlemeye başlamadan önce yine bu işlemi bir kez daha yapıyorum. Şöyle önce bu kısımdan bir üçe böleceğim. Ben çok krem şantili sevmediğim için krem şantiyi biraz az da tuttum açıkçası. Siz daha çok miktarda da isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle parçalara ayıracağım porsiyonluk. Krem şantim hava sıcak, hemen dışarıda erimeye başladı bile. Bunu biraz dolapta bekletip öyle servis yapmanızı size tavsiye ederim. Bu tatlıyı kiviyle süslemeyi çok seviyorum. Çok yakıştı diyorum, hani iç dokusunun benzerliğinden dolayı. Şöyle bir kiviyi ince ince dilimledim. Üzerine de birer kivi dilimi koyuyorum. Tatlımızın da son hali. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet, şifa olsun.